Sizlerle birlikteyim tekrardan. Canlar, bugünkü gördüğünüz gibi mister P'nin spor bağımlısı antrenmanı etkinliği geldi. Daha doğrusu dokuz e, zaferlik bir mücadele geldi. Ve gördüğünüz gibi burada ücretsiz bir kostüm alacağız. Direkt dokuzuncu zafere kadar geldim. Ama şöyle bir kötü yanı var. Bu etkinlik benden tam elli dört elmas aldı. Benim yüz beş elmasım vardı. altı kez kaybettim botların yüzüne yanıma gelenleri. Son maçı da kazandım. Edgar'la gireceğim tekrardan. Dedim bunu da hem bir aradan çıkartayım. Bir de şöyle bir haberim var canlar size. Ee, artık biz yayınları her gün yapmayacağız. Sadece cuma, cumartesi, pazar olarak yapacağız. Şu an kulaklıktan çekiyorum bu videoyu, nasıl ses alıyorsunuz bilmiyorum size.
Divine lethargy flows through me.
Söylersiniz ona göre.
Another day, another demon. Whatever.
Kulaklıkla kaydı yapayım dedim bir kez de.
Giving angelic angst.
Allah kahretmesin. Şuradan şuna zıplasak.
Smite mode engaged, I guess.
Anne öleceğiz hepimiz, Allah kahretmesin. Hayır.
This is ruining my beautiful aura. I guess miracles do happen.
Allah kahretmesin.
And goodbye. Can I smite?
Bizim son ya, son maç ya, Allah kahretmesin. Nereden gördün diye anasına soru versin geliyordu şöylelerin.
This is ruining my beautiful aura. Hello and goodbye.
Ya a He benim niye yanıma gelenler bot oluyor?
I always involved.
Atladığı yere bak mesela. Benim üzerime atlayıp annesinin. Neyse video süresi uzuyor. Ama bir dokuz elmas daha verirsem ben anasını severim böyle etkinliği. Ezan okunuyor şu an. Bu ezanın ezan yani küfür etmemi de engelliyor.
Can I smite you from here? Divine intervention, anyone?
Bir tık bekleyeceğim.
In the name of reluctant righteousness.
Lan zıplasam orada almıştım bir kill daha.
God's here is in divine intervention, anyone?
Şu etkinliği bir an önce bitirmek istiyorum canlar. Şurada var. Ha, geri zekalı.
Hello and goodbye.
Yok abi, böylelerine işte ben maç kaybediyorum mesela, böyle aklını akli bağ akli melekesi yerinde olmayan insanlara karşı.
Prepare to face divine disinterest.
İyi güzel dodge'ladım ama buradan nasıl vuruş yedim ben?
Angel of the metaverse.
İyi gidiyoruz ama öleceğim.
Giving angelic angst.
İyi gidiyoruz dedim ya, hemen çoğaldı. Lan bir vuruş atamadım bir.
You know. You've met your divine intervention, anyone?
Ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin, gözünüzün yağını yiyeyim, ben de ölmeyeceğim. Son yirmi saniye kaldı. Savunma yapın full. Full savunma yapın. Ölecek aptal. Ölecek, geri çekilin. Adamların oynaması gerekiyor şu an. Oynarlarsa da kaybedecekler, her türlü maç bizde. Geri çekil, geri. Adam sen var ya, adamsın sen, babaya goma öyle bir şey koymuş. Adam adamdır. Şöyle bir like atacaktım.
God's here.
Sonunda tamamlayabildim şu etkinliği.
You've met your divine match.
Star hediyesi. Kostümümüz geldi canlar. Spor bağımlıları. Aa, iyi de şey geldi. Bir tane de star hediyesi verdi. Sonunda etkinliği tamamlayabildim. Ya Rabbim şükürler olsun. Bitirdim şunu. Şuradan bir bakalım kostüme canlar hemen beraber. Bunun için sırf elli, elli dört elmas harcadığıma inanamıyorum. mister P nerede? Spor bağımlısı. Video kaç dakika olmuş? dört buçuk dakika. Birkaç elde bununla atalım ya maç. Şurada aslında hemen bir. Oh ya, sonunda, hatta rozeti de durun takayım ben. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Acayip iyi oldu lan şu an. Çok tatlı. Bir maçta bunu da atacağım canlar. Dediğim gibi artık yayınları cuma, cumartesi, pazar şeklinde yapacağız. üç gün boyunca. Ha, ben sizden ne istemedim? Like istemedim. Şu sesi azıcık bir şey kısacağım. Siz hemen bu videoya bir like atıyorsunuz. Bir de abone oluyorsunuz. Benim için yetiyor. yüz yetmiş dokuz aboneye ulaşmışız. Ama iki yüz olamamışız. Aa iyi lan, şey fırlatıyor. Ama bu gelip beni Edgar'ı öldür. Aa, Edgar değilmiş lan. Lan. Aa, Alaşağı gelmiş geri. Ben oynarım o zaman sürekli. Alaşağı da geri gelmiş. Aa çok iyi. Ben şu şeyi alabilir miyim bir? Alaşağı geldiyse güzel, artı dördümüzü alırız buradan. Şu mor. Ya bana ölmeyeceksin değil mi? Öldü bana. Çok tatlı.
Şu tareti şuraya koy. Artı dördü aldık canlar beraber. Acaba bunun büyümüş hali nasıl oluyor diyecektim. Böyleymiş. Öldük. Ya Mortis'in keşke bana da çıksa şey ya. Kazanma animasyonu böyle çok güzel. Görev geldi mi bugün? Şey görevi. Ha, on dokuz saat sonra gelecek diyor. Yani canlar kazanması böyleydi. Ee, şeyde gelmiş, ismi gelmiyor. Aşağıda gelmiş yani. Ekstra kupada kazanabileceksiniz. Bir de mor bunu bir kazanması birkaç atalım ya maç. sekiz dakika olsun da video. Şöyle bir artı bin beş yüz can alalım biz bir. Dediğim gibi canlar, bir de kulaklıkla çekiyorum artık videoyu. Bir ona göre yorum yazarsınız. Kulaklıkla mı çekeyim, çekmeyeyim mi? Şahsen ben kulaklıkla daha iyi sesimin geleceğini düşünüyorum. Şu tareti şuraya atalım hemen. Şu şeyi ben kesebilir miyim bir? Ben keseyim lütfen. Of, çok tatlı oldu. Ben kestim. Şurada bir yerde. Lan! Öleceğim az kalsın biraz daha uğraşsam. Orada birisine ölme ya. Gözünün yağını yiyeyim, ölme orada birisine. Bana ölmen gerekiyor. Canlar ben tekrardan kupa kutusunu fullleyeceğim, haberiniz olsun. Şu an bir e, ismi gelmiyor. Gösteririm daha sonra. yedi yüz civarına çıktım ben. Şunu şuraya önüme siper atayım. Acayip güzelmiş lan şey. Şu an gördüm de. Ultisinin kutusu. Burada. Gerizekalının vuruşları hep boşa gitti. Çok tatlı. İnşallah buradan bir şey çıkmaz, amin. Bununla hesaplaşmaya kaldığıma inanamıyorum. Neyse, Lili'yi artık daha hızlı kasarım ya. Nereye gidiyor lan bu? Büyük ihtimal buraya gelecek ha. Boşa attı, çok güzel. Orada taret de sıkıştırdı. Lan! Öldürdüm. Artı on altı kupa, daha da tatlı. Uf. Artı beş yüz, artı beş yüz. Canlar bunu da sizin şerefinize açıyorum. Bir, bir, bir abonelik, bir like. Başka hiçbir şey değil. Cenabet misiniz? Doğruyu söyleyin ya. Bir yazın yorumlara. Canlar video böyleydi. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.